Sevgili çocuklar merhaba, Türkçe dersime hoş geldiniz. Bugün sizinle şiirde konu ve şiirde ana duygu nasıl bulunur, nasıl belirlenir bunu öğreneceğiz. İlk olarak şiir nedirle dersimize başlıyoruz. Şiir, duygularımızı zenginleştiren, okuyana, dinleyene keyif veren yazılardır. Bazen bizi hüzünlendirir, bazen bizi coşturur şiirler çocuklar. Şimdi şiirlerdeki kavramları ilk olarak okuyalım. Daha sonra şiirimiz üzerinde bu kavramları gösterelim çocuklar. Hadi bakalım. Şiirdeki her satıra dize veya mısra denir. Bu ikisi eş anlamlı kelimelerdir. İstediğiniz yerde dize veya mısra diyebilirsiniz. Dört dizelik bölümlerden oluşan şiir parçasına kıta ya da dörtlük denir. Bunlar da eş anlamlı kelimedir. İstediğiniz yerde istediğinizi kullanabilirsiniz. Şiir yazan kişiye ozan ya da şair denir çocuklar. Bu ikisi de eş anlamlı kelimelerdir. Şair veya ozan diyebilirsiniz şiir yazan kişiye. Şimdi Türkiye'miz şiiri üzerinde bu söylediğimiz kavramları yerlerine yerleştirelim. İlk olarak şiirimizi bir okuyalım. Türkiye'miz. Kokar burcu burcu güller, öter dallarda bülbüller, açar menekşe sümbüller, ne güzeldir Türkiye'miz. Koyunlar yayılır kıra, dağlar uzar sıra sıra, sular can verir çayıra, ne güzeldir Türkiye'miz. Mehmet Necati Öngay tarafından yazılmış bir şiirdi bu çocuklar. Peki Türkiye'miz. Şimdi dedik ki şiirdeki her satıra dize veya mısra denir. Satır dediğimiz budur çocuklar. Bunların her biri bir satırdır. Biz bunlara ne diyormuşuz? Ben dize yazayım. Siz isterseniz bunları mısra olarak da kullanabilirsiniz çocuklar. Bunların her biri birer dizedir. Evet. Şiirdeki her satıra dize veya mısra denir. Ben dize yazdım. Siz mısra da diyebilirsiniz çocuklar. Diğer kavramımız çocuklar, dört dizelik bölümlerden oluşan şiir parçasına kıta ya da dörtlük denir. Dört dize, bakın 1, 2, 3, 4. Dört dizeden oluşan bölümlere kıta veya dörtlük diyebilirsiniz. Yani siz buna kıta veya dörtlük diyebilirsiniz. İkisi de olur. Dört dizeden oluşan kıtada diyebilirsiniz. Dört dizeden oluşana dörtlük de diyebilirsiniz. Sonunda şiir yazan kişiye ozan ya da şair diyebilirsiniz. Şiiri yazan kişi Mehmet Necati Öngay, bu kişiye ozan veya şair diyebilirsiniz çocuklar. Bu ikisi de aynı anlama geliyor. Peki şimdi örneklerimiz üzerinden şiirlerimizdeki konuyu ve şiirlerimizdeki duyguyu öğrenelim çocuklar. Birinci şiirimiz. Sebzelerden sevdiklerim havuç, domates, oyun. Meyvelerden sevdiklerim elma, şeftali, oyun. Evet, burada şairimiz şiirinde hangi konudan bahsetmiş? Söylemiş. Sevdiklerini söylemiş. Her şeyin sonunda oyun demiş. Meyvelerden sevdiklerini söylemiş. Onun sonunda da oyun demiş. Demek ki bizim şairimiz bu şiirinde neden bahsediyor? Konumuz oyun. Peki buradaki duygu nedir çocuklar? Ana duygu bu şiirde. Bizim şairimiz neyi çok sevmiş? Evet, her şeyin sonunda oyundan bahsettiğine göre bizim şairimiz oyunu sevmiş. O zaman diyoruz ki oyun sevgisi. Çünkü sebzelerden sevdiklerim havuç, domates, oyun. Oyun bir sebze değil ama oyunu katmış araya. Meyvelerden sevdiklerim elma, şeftali, oyun. Oyun meyve de değil ama yine oyunu katmış araya. Demek ki bizim şairimiz oyunu çok seviyor. İkinci şiirimiz Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Buradaki konu ne? Ali Püsküllüoğlu hangi konuyu işlemiş şiirinde? Kim gelmiş? Cumhuriyet Bayramı gelmiş. Evet, o zaman konumuz Cumhuriyet Bayramı. Peki burada şairimizin hissettiği duygu ne? Ana duygu. Ne hissediyor burada? Çocuklar, şairimiz burada çok mutlu. Neden mutlu? Çünkü bayram gelmiş. Geldi bize ne mutlu. Burada demek ki şairimiz bayraklarla donatmış güzel okulumuzu, bayramın geldiğini çok seviniyor. O zaman bizim şairimiz bayramları seviyor. Bayram sevinci.
Evet, buradaki ana duygu bayram sevinci çocuklar. Peki üçüncü şiirimize bakalım. Bir resim çizdim. Uğur böceği uçacak gibiydi. Pembe pembe çiçekler dans ediyordu sanki. Kuş, böcek, kelebek vardı içinde. Evet, bizim şairimiz neyi işlemiş? Hangi konuyu işlemiş burada? Bir resim çizdim, uğur böceği uçacak gibiydi. Pembe pembe çiçekler dans ediyordu sanki. Kuş, böcek, kelebek vardı içinde. Bu pembe pembe çiçekler, kuşlar, böcekler, kelebekler, uğur böcekleri nerede olur çocuklar? Doğada olur değil mi? Evet. Burada şiirimizde bahsedilen doğa. Peki ana duygumuz nedir? Bahsedilen şairin bize vermek istediği duygu nedir çocuklar? Bir resim çizdim, uğur böceği uçacak gibiydi. Pembe pembe çiçekler dans ediyordu sanki. Kuş, böcek, kelebek vardı içinde. Doğaya olan sevgi değil mi? Doğa sevgisi. Peki. Diğer örneğimizde okul bizim evimizdir. Vazgeçilmez yerimizdir. Hem atölye hem iştir. Çalışmaya okula koş. Evet, şairimiz burada hangi konuyu işlemiş? Konumuz ne? Zaten hemen başlamış. Okul bizim evimizdir demiş. Vazgeçilmez yerimizdir demiş. Hala okuldan bahsediyor. Hem atölye hem iştir demiş okul. Çalışmaya okula koş. O zaman bizim konumuz okul. Okul konusunu işlemiş şair burada. Peki vermek istediği duygu ne? Şiirimizde her satırında bahsettiği şey ne çocuklar? Okul. Her satırında okuldan bahsediyor. O zaman bizim şairimiz okulu seviyor. Okul sevgisi. Peki. Bir diğer örneğimizde yaprakları kıvır kıvır, o da ayrı bir güzellik. Boy boz, boyun ipincecik, hem güzel hem de nazlıdır. Gelin yüzlü papatyalar, altın gözlü papatyalar. Tevfik Fikret kimden bahsetmiş? Konu ne? Konu burada çocuklar. Tevfik Fikret neyden bahsediyor şiirinde? Papatyalardan bahsediyor çocuklar. O zaman bizim şiirimizin konu papatyalar. Peki Tevfik Fikret bu şiirinde papatyaları övmüş, papatyaları bize anlatmış. Peki şiirimizin verdiği ana duygu nedir? Ana duygu Tevfik Fikret'in papatyalara olan sevgisidir çocuklar.
Papatya sevgisi. Peki son şiirimizde atalarım gökten yere indirmişler ay yıldızı, bir buluta sarmışlar ki rengi şafaktan kırmızı demiş Hasan Ali Yücel. Hasan Ali Yücel bu şiirinde hangi konuyu işlemiş? Şiirin konusu kimden bahsediyor? Atalarım gökten yere indirmişler ay yıldızı. Bir buluta sarmışlar ki rengi şafaktan kırmızı. Kimdir ay yıldız? Kırmızı olan tabii ki bayrak. Konumuz bayrak. Peki Hasan Ali Yücel bayrağa karşı nasıl bir duygu beslemiş? Tabii ki bayrak sevgisi. Ana duygumuz bayrak sevgisi. Evet çocuklar. Sizinle bugün şiiri tanıdık. Şiirde dize, mısra, kıta, dörtlük, şair, ozan bunları gördük, bunları öğrendik. Sonra şiirlerimizdeki konu ve şiirdeki duyguyu nasıl bulduğumuzu, nereden çıkardığımızı gösterdik çocuklar. Bunları öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.